İyi günler arkadaşlar. Tarihimiz 6 Nisan 2023 Perşembe, şu an saatlerimiz 15:30. Bu hafta vizyonda olan filmler. 31 Mart 2023 Kral Şakir. Mikrop Avcıları Cumburlop. 31 Mart 2023 Ecinli 4, Ecel. 31 Mart 2023 Öldüren Oyun. 31 Mart 2023 Kayıp. 31 Mart 2023 Çıldırmış Ayı. 27 Ocak 2023 Çizmeli Kedi. Son Dilek. 24 Mart 2023 Kimetsu Numara Yaiba Jojin Shuketsu. Society Katanakaji Numara Satoe. 24 Mart 2023 John Wick 4. 23 Eylül 2022 Tay. 17 Mart 2023 Shazam. Tanrıların Öfkesi. 17 Mart 2023 Karlar Kralı Norm 3, Aile Tatili. 10 Mart 2023 Çığlık 6. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda 7 Nisan 2023 Gizemli Ada Mençuna. 7 Nisan 2023 Producti 24. 7 Nisan 2023 Mithat. 7 Nisan 2023 Hayalet Suikastçı. 7 Nisan 2023 Simülasyon. 7 Nisan 2023 Zindanlar ve Ejderhalar. Hırsızlar Arasındaki Onur. 7 Nisan 2023 Gasp. 7 Nisan 2023 Rahha. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.